Yayınıma hoş geldiniz Emekli Dünyası izleyicileri. Evet, emekliler. Emekliler Dünyası. Sizlerle görüşmek ve sizlerin sorunlarına genel anlamda değinmek istediğim bir program. Farklı bir format. Her emekliyle ilgili bir konuya değineceğiz. Sizlerden gelen soruları buradan cevaplayacağız bir nevi. Çünkü bunları derledim belli konu başlıkları altında. 13 milyon emekli. Az bir sayı değil. Evet, az bir sayı değil. 13 milyon. Birçok ülkeden çoksunuz. Birçok ülkeden çoksunuz. Zamanınız tabii ki çalışmakla geçmiş. Ve birçok emeklinin de hala çalıştığını biliyoruz. Kolay bir şey değil. Kolay bir şey değil. Koşturmaları, emek harcamaları, uğraşmaları, didinmeleri, hayat devam ediyor ama emekli için de devam ediyor. Yani emekli için hayat durmuyor. Emekli yan gel köşeye, böyle bir şey yok arkadaşlar. Emekliye iyi bir haber alıyoruz. Hemen buradan veriyoruz. Emekliye iyi haber gelecek diyoruz. Araştırıyoruz, buradan veriyoruz. Amacımız bu kitleyi diri tutmak. Bu kitlenin kazanımlarını arttırmak. Teşvik etmek ve yetkililere seslenmek. Çünkü bir hesaplama yapalım. Ortalama 1700 lira maaş alan bir emekli. Kirada oturuyor değil mi? Ne kadar kiralar? 800 diye. Büyükşehir'de de diyelim gecekonduda buldu. 800. 1000 lira 800. Biz gene 800 diye. 1700'den 800'ü çıkarın. 900 TL para yapar. 900 TL paranın 400 lirasını doğalgaza verelim. Az yaktı diyelim kışın. 500 lira kalıyor. 130 lirasını elektriğe değil, 100 lirasını verelim. 400 lira kalıyor. Su parasını da unutmayalım. 70 lira da suya verelim. 330 lira kalıyor. Şimdi düşünün değerli kardeşlerim. 330 lira kaldı elimizde. Kira, elektrik, doğalgaz ve su. 1700 lira almıştık. Gittik bankanın önünde, o soğuk kış gününde ellerimiz titreyerek parayı çektik. Çünkü emeklilik günü gene birikiyorlar bankamatik önünde. Elimizde 350 kaldı. Biz yolculuk yapmayacağız mı? Yapacağız. Şehir içinde bir yere gitmeyeceğiz mi? Gideceğiz. Büyük şehirdeyiz. Vasıta kullanmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor?
Evet. İşte bu şekilde değerli izleyenler 100 lira da oraya verelim. 250 TL yaptık. Bakın zaruri yol. Şimdi cep telefonuna geleceğiz. 350 kaldı. Cep telefonuna da 50 lira gitti. 300 TL kaldı. 300 liramız kaldı cepte. Şimdi 300 lirayla markete gideceğiz. Bir iki poşet kaç liraya doluyor? 100 liraya doluyor değil mi? Zaruri ihtiyaçlarına. Şimdi evimizin zaruri ihtiyacı en az 4 poşet alması lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Kısıntılı alacağız. 200 liralık alışveriş yaptık. Kaldı 150 lira. Pazar var. Domatesi var, biberi var vesaire vesaire. Pazara da 25'er lira verdik. 4 haftada 100 lira kaldı cebimizde. Şimdi 100 lira. Hastalandığın zaman grip oldun diyelim. Veya dişini ağrıyor. Veya başını ağrıyor. Bunlara ne yapıyorsun? İlaç alacaksın değil mi? Katkı payı veriyorsun. İşte ekstraya düşüyor sağlık harcamanız. Gittiğinizde 2-3 kere giderseniz bir de ilaç alırsanız 40 lira en düşük fatura çıkıyor. 100 liranın 40 lirasını da ilaca verelim. Kaldı 60 lira. 60 lira ihtiyacın belirebiliyor. Veya bir acil harcaman gerekebiliyor. Yani bir hayatı idame etmesi için en temel ihtiyaçlarına para yatırdıktan sonra değerli kardeşimiz, emekliler, büyüklerimiz elde ne kalıyor? Elde kala kala 60 lira kalıyor. Çocuk harçlık isteyebiliyor. Değerli izleyenler, 20 yaşında çocuğu olan var, 22 yaşında işsiz. Bu çocuk ne yapsın? İş bulamıyorsa ne yapsın? Şimdi bu emekli kardeşimiz bu salgın vesilesiyle ikinci işine de koşamıyor. Belki evde çalışan çocuğu var. 20 yaş altı, 19 yaşında. İnşallah özel izin belgesiyle onlar çalışıyordur. Öyle bir duymuştum. Ama birçok işletme kapandı.
Bu işletmeler de çalışan, emekli olduğu halde çalışan on binlerce, yüz binlerce emekli var. Bu işletmelerde çalışan emeklinin evinde daha bir yere atanamamış, iş şeyini, yani iş durumunu kesinleştirememiş yüz binlerce genç var. Şimdi bunlar işsiz kaldıklarında işverenlerin birçoğu sigortasız çalıştırabiliyor veya kısa çalışma ödeneği için başvurmuyor. Bu gibi zorluklar da var. İşte emeklinin kardeşi bu. Bir de memur emeklisine gelelim. Memur emeklisi memurken aldığı maaşın yarısını almaya başlıyor neredeyse. %60'ını almaya başlıyor emekliyken. Ve bu da onu yoruyor. Ne oluyor? Yaşam standartını kısmaya başlıyor. Çocuğunu kurslara yolladıysa üniversite hazırlık, bunlara artık yollayamıyor. Veya emeklilikten beklediği konforu bulamıyor. Şimdi memurken yaşadığı ve kazandığı tutarları da emekliyken bulamayınca işin yüzü değişiyor. Yani memur emeklisinin de SSK ve Bağkur gibi tabii ki onların da dışarılarda ikinci işte uğraştığını duyuyoruz. Çalışma kayıp değil. Ben öyle bir şey kastetmiyorum ama emeklilerimizin yaşam alanı, çalışma alanını daha da genişletmemiz, emeklilerimizi topluma kazandırmamız gerek. Hele hele ki onlarca yıl önce Bağkurlu'nun hali niceydi. Bakkaldan gidip, o zaman market yoktu değerli izleyenler. Bakkaldan gidip peynir alamaz. Şimdi en azından şu yoğun şekilde açılan marketlerden dolayı, zamanında Erbakan hocamızın yaptığı zamlardan dolayı hacmi biraz olsun kendini kaybetmeyen Bağkurlu bayram ikramiyelerinde verdiği katkıyla şu anda biraz olsun daha iyi. Özellikle Bağkurlu için Mayıs ayında bir iyileştirme olacak deniyor değerli izleyenler. Yoğun bir beklenti var. Bakalım ne getirecek süreç. Ama bu süreç hepimize büyük bir şevk, büyük bir umut getiriyor. Emekliler için 2020 yılında ilk 1500'den başlayan bu güzel atılımın emeklilik reformunu dillendirdikleri için devamı bekleniyor değerli izleyenler. Hepimizin umudu 2020'de. Koronavirüs geldi. Tabii ki geldi. Ama şunu unutmayalım. Bizim de Rabbimiz var. Rabbimize sığındıkça tabii ki çok daha iyi koşullara kavuşacağız. Bu vesileyle Berat Kandilinizi kutluyorum değerli emekliler.
Nice kandillerde sağlık ve esenlik içinde buluşmak dileğiyle genel bir değerlendirme yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın değerli izleyenler.